And I've been chilling, watching the ocean with you. Baby, up with
Evet arkadaşlar, kombimizi burada gördüğünüz problarla sıcaklık ölçerek 3 tane değere göre kart üzerinde yorumlanmasını sağlayarak kombimizi kontrol edeceğiz. Buna göre hava soğuduğunda evimizin soğumasına izin vermeden sıcaklığını yükselteceğiz. Ya da hava ısındığında sıcaklığını düşüreceğiz. Bunda duvar sıcaklıkları ve ortam sıcaklıklarını da kullanacağız. Tek bir yerden ölçmek evin soğuduktan sonra ısınması ısı kayıplarına sebebiyet verdiği için böyle bir proje yapmak istedik. Ve böylelikle bu Arduino kartla kombimizin kartını, kombimizin ünitelerini kontrol etmiş olacağız. Kombinin yanında devreyi kurarken çok fazla video çekemeyeceğim. O yüzden yapılış aşamalarını ve kodlarını size tek tek anlatacağım arkadaşlar. Bunun için ekipmanlarımızı tanıyacak olursak bir 5110 ekranı. Bunun üzerine 3 tane değer yazdıracağız. Bir Arduino kartımız. 5110 ekranını takacağımız bir plexi. Bir de Arduino kart muhafazası. Artı onun dışında 3 tane sensör ölçeceğimiz su geçirmez sensör. Birini ortam, birini atmosfer, birini de duvar sıcaklığını alacağız bunlarla. Ölçü aletimiz, multimetre ölçü aletimiz ki kombinin üzerindeki kartından nasıl bir değer göndereceğimizi, nereye değer göndereceğimizi okuyalım. Ve birkaç çıkış birimleri ve dirençlerimiz mevcut. Arkadaşlar bunun temel manada çalışma prensibi bu 3 sensörle ölçtüğümüz değerlerle kombimizin sıcaklık kontrolünü yapacağız. Şu an kombimiz çalışıyor. Bizim burada yapmak istediğimiz amaç bu kombi üzerindeki sıcaklık kontrolünü potansiyometrenin gönderdiği değere Arduino'dan yorumlayarak göndermek. Bunun için burada bir ölçüm yapacağız. Hangi ayak 5 volt, hangisi GND, hangisi nötr faz, bunlara bakacağız. Bu potansiyometreyi buradan sadece voltaj ayağını ayırdığımızda voltaj ayağını Arduino'dan voltaj göndererek sıcaklığı kontrol edeceğiz. Kombimizdeki sıcaklığı kontrol edeceğiz. Peki bu sıcaklığı neye göre kontrol edeceğiz? Tabii ki atmosfer sıcaklığı, evimizin ortam sıcaklığı ve duvar sıcaklıklarımıza göre kontrol edeceğiz. Bu üç parametreyi kart üzerinde yorumlayarak kombimizi otomatik kontrol etmiş olacağız. Bunu elle de kontrol edebilirdik. Şöyle, yani evimiz çok ısındı mı gidiyoruz kombiyi kısıyoruz ya da hava çok soğuk bugün açalım diyoruz. Bu hususlardan kurtarmış olacağız. Otonom bir şekilde kendi kendini kontrol edebilen bir sistem yapmış olacağız. Zaten bunu yapan kombiler var ama biz bunu basit bir Arduino kartla yapacağız. Şu an devreyi çekip ölçümlerini yapıyoruz.
Speak a single word, 'cause you got me holding, holding.
Evet arkadaşlar, projemizi fiziksel olarak bitirdik. Projemizde Arduino Uno, 5110 ekran ve su geçirmez sıcaklık probları kullandık. Bunlarla evimizin, havanın ve duvar sıcaklığımızı ölçüyoruz. Neden duvar sıcaklığımızı ölçüyoruz? Ev, hava tamam ama duvar sıcaklığını neden ölçüyoruz diye sorarsanız, çünkü izolasyonsuz evlerde ya da izolasyon kalitesini bilmediğimiz evlerde duvar sıcaklığı bizim için önemli. Duvarın 1-2 derece soğuması demek evin soğuyacağı anlamına gelmektedir. Yani bir kombinin kontrolü neden bu kadar önemli peki? Bunun önemi de şudur. Eğer ev soğuduğunda ısıtmaya gibi bir önlem alırsak ısı kaybını zaten gerçekleştirmiş oluyoruz. Buradaki amacımız duvarlarımızın hava sıcaklığına göre soğumaya başladığını hissettiğimizde ya da sabahleyin mesela soğuk hava, ayaz vurduğunda evimizi ısıtarak ısı kaybını olmadan evimizi konfor şartlarına yaklaştırmaktır. Bunun için gerçekleştirdiğimiz bu projede 3 tane değeri yorumlayarak içerisinde bazı algoritmalarla bu sıcaklığı yakalamaya çalıştık kombimizi kontrol ederek. Kombimizi bunu bağlamadan önce üzerinde fiziksel bazı tanımlamaları yapmak istedim. Evet, cihazımızın altına bir tane power bank bağladık. Bununla voltajını sağlıyoruz. Yalnız şu an şarj olmadığı için kapanabilir. O yüzden ekstra bir voltaj girişi sağlayayım. Kapanmasın. Evet. Şu an kapanmayacak. Şu an gördüğünüz gibi ekranda kombi kapatıldı. Ev sıcaklığı uygun diyor. Bunu nereden yorumladı? Evin 21 dereceden fazla olduğu sıcaklıklarda kombimizi kapatıyoruz ve sıcaklığımız uygun oluyor. Eğer bunları soğutursak ya da ısıtırsak, şu an ısındığını gösterebilirim ama kombi üzerinde bu parametreleri göstereceğim. Şu an üçünü de sıkıyorum. Isıtıyorum. Gördüğünüz gibi hepsi 30 oldu. Bunlarla ayrı ayrı ölçümler yapacağız ve kombimizi buradaki üniteyle kontrol edeceğiz. O zaman kombi ile kontrole buyurun geçelim. Evet arkadaşlar, kombimizi ekleyeceğiz diye söylemiştik. Onun için Arduino'dan basit bir ucunda propları olan 3 tane probu olan, sıcaklık probu olan bir tane 5110 ekran üzerine değerlerimizi yansıttık. Bu değerleri buradaki problarla ölçüyoruz. Bu problarla ölçtüğümüz değerlere göre Arduino kartımız üzerinde analog çıkışlarından belirli bir voltaj gönderiyoruz kombimize. Kombide potansiyometre ile kontrol ettiğimiz yere Arduino'da istenilen sıcaklık değerini gönderiyoruz böylelikle. Bu ne işe yarıyor? Bizim buradaki dış ortam soğuduğunda ya da ev ortamının duvarların soğuduğunu hissettiğinde kombimiz otomatik buradaki gördüğünüz sıcaklığını arttıracak. Şu an bunu test edeceğiz sizle. Onun için burada hızlı soğuyup hızlı ısınan bir ortam yaptık. Buzlu bir su, bir de ılık bir su yaptık. Bu 3 probla ölçtüğümüz sıcaklıklar buradaki ekranda düşmeye başladığında ev ortamımız 21 derecenin altına düşüp ortam sıcaklığıyla duvar sıcaklığı arasında fark oluşursa kombimiz sıcaklığını arttıracak. Bu parametreleri daha da şekillendirebiliriz ama yüzeysel göstermek için şu an bu deneyi yapacağız sizle. Evet, mesela bu ev probumuz, evi azıcık soğutalım. Tabi dış ortamın da soğuması lazım. Evet, ölçmeye başladık. Şu an ekranı göster. Ekranda ev sıcaklığımız düştü 14 derece. Dış ortam sıcaklığımız da düştü. Tabi bu kadar sık düşmeyecek. 21'in altına düştüğü andan itibaren kombiyi göster. Evet, gördüğünüz gibi sıcaklığı 44 dereceye aldı. Yani böylelikle evimizi ısıtmaya başladı. Şu an tekrar ısıtalım evimizi. Evet, şu an ısınıyor. Evet, şu an evimiz sıcaklığı arttı. Dış duvar ve ortam sıcaklığı da arttı. Ve kombimiz devreden çıktı. Gördüğünüz gibi. Şu an burada su sıcaklığını gösteriyor. Şu an kalorifer yok. Kalorifer simgesi yok. Yani şu an kombimiz devreden çıktı. Bunu tamamen Arduino ile kontrol ettik. Arduino ile gönderdiğimiz sinyallere göre sıcaklık değerlerini gönderiyoruz. Mesela bir deney daha yapalım. Mesela havayı soğutalım. Ev ortamımızı azıcık soğutalım. Hepsini çok şiddetli soğuttuğumuzda da full yapacaktır. Havayı belirli bir düzey soğutalım. Ve duvarlarımız soğumaya başladı diyelim. Evimizi de 21 derecenin altına düşüreceğiz. Ben değerleri şu an kontrol ediyorum. Göster. Evet, ev 21 derecenin altına düştü. Gördüğünüz gibi.
Duvar sıcaklığı da ve duvar sıcaklığı ile dış sıcaklık arasında çok ciddi bir fark oluştu ve kombimiz şu an full çalışıyor. Göster Alperen. Şu an 65 dereceye çıkarttı sıcaklığını ve artmakta gördüğünüz gibi. Hemen tekrar ısıtalım ortamı. Bir daha bir deney çekini yapmak için ısıtalım. Evet, şu an ısınmaya başladı. Evet, şu an uygun sıcaklıkta zaten. Bayağı bir sıcak hatta. Ekranı göster. Şu an devreden çıktı kombimiz. Sesini de duymaktasınız. Evet. Arkadaşlar, böylelikle Arduino ile kombi devremizi kontrol etmiş olduk. Elektronik bilgisi olmayan arkadaşlar bu deneyi yapmamasını tavsiye ederim. Çünkü kartla muhatapsınız. Bu kartta küçük bir şasede kombinizin anakartını yakma ihtimaliniz var. Ben sadece küçük bir deneysel çalışmayla Arduino ile neler yapılacağını burada size bahsettim. Bununla ilgili ölçüm aldık. 3 tane sensörden ölçüm aldık. Bunları ekranımıza, 5110 ekranımıza yansıttık. Bu devre kodları, devre şemasını ve kodlara ulaşmak istiyorsanız videonun altındaki linklerden ulaşabilirsiniz. Ayrıca yorum yaparak ya da Instagram sayfasından bize bu konuyla ilgili soru sorabilirsiniz. Yeni projelerde görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar.